Aferin oğlum.
Ay. Tamam.
Aferin oğlum.
Hı. Çıkar çıkar kızım çıkar. Batırdın.
Ahmet Emin, ikiz buzağı geliyor.
Onu Bahar'a verdim. Erkeğe ne bir şeyse.
Mustafa, ikiz buzağı.
Onu da kolye doğurtturur inşallah. Gelmeden yat yat kızım yat. Kaçın siz gelin de o yatsın. Yatacak kaçın. Hah, dur dur dur.
Aç. Abo.
Oo, tıpa tıpa aynı doğru inşallah.
Hayırlı günler baba.
Ya ses yapmayın da yatsın, ses yapmayın.
Hüseyin abi. İnek biri buzaladı. Emzir, şey, emzirdik kalktı.
Kaç kaç kaçırın kız.
Şimdi bir daha var buzağı. Bu inek buzalayamıyor da geliyor geri gidiyor ayağa.
Kaçın kaçın kızım.
Hüseyin abi geliver.
Elif Betül.
He, hemen geliver. Ölü değil herhalde canlı. Haydi hayırlı günler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçırın kaçın sancılı.
O hocam ayağın biriyle kafa gelmiş, ayak, ayağın biri yok. Ondan çıkartamamış.
He.
Ayağın biri yok bak.
He.
O, ha, iyi bak o biri bükül.
Sıcak. Sıcak.
Ha, iyi bak o biri bükül, bükülmüş görüyor musun?
He.
Dedi, tam dediğim gibi bak.
He.
Bismillah. Hı, tamam. Hı. Bu ayak büklüymüş, şu çıkarttığım bak.
Kızım kızım.
Şimdi tamam.
Aa.
Bak acaba geldi. Geldi bak acaba, bak acaba, bak. Eş meş hep boşanmış acaba. Eşiyle neyle alakası kalmamış buzağının. Görüyor musun? Hemen almamız lazım.
Çeşmeyi de hemen getirmeniz lazım buraya.
Bir hortumu
Havlu gel, şey getir, şunu getir benim Ahmet'im.
Çekeyim mi abi? Dur abi. Dur abi.
Hı.
Oradan çekin. Oradan kaç. Kaç oradan. İkiniz de kaçın oradan. Atla atla. Çek hemen çek. Çek at.
Aşağı yaptıralım, aşağı. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağı yaptıralım.
Çek at. Ha. Sağ, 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 sağ.
Sağ sağ biri de çek.
Getir şunu getir, şunu getir. Atla. Evet abi. Şu, hop. Tamam, tamam, tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bu da erkek.
Bu da yeter. Bir, dedim mi acaba sana? Hı.
O da erkek.
Hı.
Hoca abi sen çek. Çekin, çekin, çekin.
Çekeyim mi abi?
Ver hortumun ucunu ver. Sana canım, çok açma.
Ama ayağına basma.
Da.
Abo.
Kalp krizi geçirttireceğiniz.
Erkek mi? Erkek mi?
Acı enerjiye mi takılı bu?
Yok yok şurada şurada güneş.
Ha. Ulan dedim bunu enerjiye mi taktılar?
Babaanne. Hayır.
Çelikleştirelim şöyle bir acaba. Acaba ondan büyük bak.
Abdullah'a bir de büyük büyük. Yoksa da acayip bir göğüş etti ağzını.
Gelip belki.
Ben kaptakliye getireyim tutun için. Kafaya tutma, kafaya tutma. Kafaya tutma. Bir yerine gidiyor çünkü su. Yeter gari yeter. Yeter. Yanmış acaba içeride yanmış.
Yandı yandı.
Yanmış.
Şuradaydı ya.
Heh.
Şu düşen de böyleydi de hemen şey etti.
Erkek olduğu öğrenelim.
Anne.
Ama bir tane daha doğacak. Açıyor karnını.
İyi.
İkizleri öldü. İkizler değil mi?
Ben sana iyileştirmedim.
Bahar ineklerini oraya tutmaz. Bence çok. Ay ay oğlum ne var? Senin tatlına bak hele şimdi. Onlar da kara. Ay şey.
Haydi kuzum haydi.
O gözleri nasıl ya?
Dök ellerime de, ellerime de dök ey yavrum ha.
Ya Allah.
Ağzı yok, dili yok, görüyor musun?
Yok yok bir şey yok, bir şey yok.
İyi iyi.
Anne, bu da mı dişi?
Erkek bu da erkek.
Yok erkek.
Ha bu da paşa.
Keşke bu da dişi olsaydı.
Biri paşa biri şey oldu. Prenses oldu.
He. İkisi de erkek gayrı. Ondan da yavru olmaz.
Kalp takviyesi mi abi o?
He.
Ondan olmaz mı Hacı abi?
Yavru olmasa ya acaba.
Bunun adı dıt dıt olsun.
Neden yavru olmaz abi?
Hayır. Biz koyacağız.
Bir erkek biri dişi oldu mu onda aktif rahim yok.
Ne koyalım? Hadi.
Ha.
Bilmem.
Allah Allah.
He.
Erkek mi?
Erkekte bir şey yok da ikisi de dişi olsa problem yok. Alakası yok onun.
Erkek mi?
Allah Allah.
Aa, biri erkek biri dişi olunca demek ki dişi doğuramıyor.
Aa.
Bu kafayı bu tarafa doğru çekin varmış.
Dişi yavru
Tamam.
O zaman bunu direkt satak.
İkisi de aynı birbirine benziyor.
Adını ne?
Buycuk şey.
Aynı da.
O daha rengi fazla.
Sorun çıktı.
Onun rengi damalı.
İlk çıkan mı büyük oluyor?
Tabi.
İlk çıkan büyük. Kız büyük oldu.
Şeyde ikiz çocuklarda da öyle. Helal olsun ya.
Kabullendi.
Helal olsun ya.
Aa bak kakasını yaptı.
İşte analık bu kadar zor.
Aynen. Şimdi.
Tamam, ben de oradan çözeceğim zaten. Bir anlaşalım ondan sonra.
Dur kızım dur.
Gel hocam.
Gel kızım gel, arıyordum sabahları gel.
Al abi al. Kafan karışmasın al.
Üçüncü doğar mı Ayşe
Aha ona gidiyor.
Ha.
yenge?
Yok gayri.
Kabullendi bu.
Ay kardeşini öpüyor.
Bahar ağlıyordu gel dedim. Ya olmadı işte ne demek kız.
Allah.
Her şeyde bir hal.
Ümme
Ee, Bahar'a dedim zaten. Biri senin biri benim dedim.
Allah.
Öyle iyi.
İlk önce adını söyle Kara Kumru. Al.
Bu da geçiyor.
Bereketimize geldik ya. Çift çifte doğdu bura.
Ama sen böyle
Ben
Ne kadar
Ne yazayım babaanne?
Tamam.
Gönderiyor.
Gel gel.
Bana şey dedim. Ha, bunu ağlıyor.
Ben sevebilir miyim? Gitme. Kedi babaanne. Dong.
Nazlı.